Evet, değerli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili hemşehrilerimiz, mobilya sektörünün değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Bursa'da iki önemli uluslararası çalışma yaptık. Üniversitemizin açılışıyla birlikte Evliya Çelebi'nin doğumunun dört yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla yapılan bir uluslararası sempozyuma katıldık. Biraz sonra da açılışlarımız ve ziyaretlerimiz devam edecek. Bursa'da sevdiğimiz dostlarımız, arkadaşlarımızın bir yeni iş yerini açmakta büyük bir mutluluk. Arkadaşımız konuşmasında hamdolsun ki bunun altmış beşinci iş yeri olduğunu ve şu kadar çalışanımız var, üretimimiz var diyerek rakamları da açıkladı. Bundan dolayı seviniyoruz. Öncelikle Türkiye'nin mobilya merkezlerinden birisi Bursa'mızdır. Bursa'da bu sektörün en güzel örnekleri var. Daha önce de seçim kampanyamız sırasında değerli dostumuz Yakup Bey'in de önemli bir iş yerini açmıştık. İnegöl, Bursa ve çevresi bu konuda dünya çapında bir şöhrete sahip. Şüphesiz mekanlarımızın, evlerimizin, konutlarımızın en güzel süsü de mobilya. Şimdi mobilya aynı zamanda iş yerlerinde, ofislerde de çok güzel örnekleriyle kullanılmaya başlandı. Ergonomik tabir edilen, yani insan vücudunun rahat edebileceği, onun özelliklerine göre imal edilmiş yeni ürünlerle de karşı karşıyayız. Bu mağazanın ismi Cardin Concept. Hayırlı uğurlu olsun. Bir, yeni iş yeridir, yeni istihdam demektir, üretimde artış demektir, alışveriş demektir, para sirkülasyonu demektir, kazanç demektir. Bundan dolayı memnunuz. Türkiye'de ekonominin giderek çok daha iyi noktalara ulaştığını biliyoruz. Piyasalarda para olması, bu paranın alışverişe yönelmesi elbette bizi çok mutlu ediyor. Yeni bir iş yeri küçüğüne büyüğüne bakmadan alkışlanacak bir davranıştır. Risk alan arkadaşlarımı ve inşallah kazanmak amacıyla yola çıkan arkadaşlarımı candan tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İkincisi, bu tür yerler artık daha göz alıcı mekanlarda yapılmaya başlandı. Şimdi bakınız, ambalaj çok önemlidir.
Zeytin üretiminin yapıldığı bölgelerdeyiz. Bursa ne kadar önemliyse Balıkesir, Manisa tarafları da zeytin üretiminde o kadar önemlidir. En iyi sofralık ve yağlık zeytine sahibiz. En iyi zeytinyağı kalitesine sahibiz. Ama bugüne kadar zeytinyağının üretiminde ve satışında maalesef çok düşük veriler karşımıza çıkıyordu. Bir İspanya'ya gittiğimizde, bir Yunanistan'ı gördüğümüzde, bir Fransa'nın bu işe verdiği önemi gördüğümüzde çok geride kaldığımızı fark ediyorduk. Niçin? Çünkü onlar ambalajını çok güzel yapıyor, pazarlamasını çok güzel beceriyordu, başarıyordu. Adeta evinizin bir köşesinde bir süs eşyası gibi kullanacağınız cam şişeleri ambalaj malzemesi olarak kullanıyorlardı. Biz de yirmi kiloluk bir teneke zeytinyağı alıp evimize koyuyorduk. Ama bunu eşimize, dostumuza hediye edecek, ikram edecek düzeyde bir ambalaja, bir albenisi olan, göz alıcı olan bir güzelliğe sahip değildik. Türkiye on yıldır bunu aştı. Her gün emin olun, bana gelenlerden ve gördüklerimden bakıyorum, camın en güzel süslü örnekleriyle zeytinyağını pazarlayacak bir durumdayız. Hem sofralık olarak yine ambalajlar çok güzel ama özellikle yağ konusunda çok iyi bir noktadayız. Şimdi bu tür mobilya mağazalarının da Eskişehir'de olsun, Bursa'da olsun, Ankara'da olsun ki merkezler buralardır. Başka şehirlerimizde var. Klasik, babadan dededen kalmış usullerle imal edildiğini ve satışa arz edildiğini biliyorduk. Ama şimdi güzellikleri, estetiği, zarafeti daha çok dikkate almaya başladık. Hem bunlar ürünlere yansıdı hem de satışa yansıdı. Marifet iltifata tabidir. İnşallah Cardin Konsept, ismini nereden buldun? Sonra söylersin bana. Heh. Sizinkinin de tuhaf bir ismi vardı. Bak şimdi hatırlayamadım. Ha, Solenne. İşte böyle güzel isimlerle en azından anlayamadım ama mutlaka büyük bir isimdir. Çünkü Cardin Konsept'te, Solenne'de bana bunu çağrıştırıyor dersin Hacı abi. Maşallah kravatın da çok güzel yakışmış. Mobilya mağazan, eskiden bunlara meşher yeri derlerdi. Yani teşhir edilen yerler. Mobilya meşheri Cardin Konsept'te güzel olmuş. Hayırlı olsun. Allah kolaylıklar versin. İnşallah sen de AK Parti gibi yüzde ellinin üstünde müşteri kazanırsın. Bereketli olsun inşallah. Allah kolaylık versin efendim. Saygılar sunuyoruz. Hemen açılışı yapalım.